Merkez Bankası'nın partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zorlamasıyla faizlerde peş peşe indirime gitmesi ve Türk lirasındaki değer kaybının tarihi seviyelere ulaşmasıyla birlikte döviz mevduatlarında para 239 milyar dolara çıkarak rekor seviyelere çıkmıştı. Öte yandan 2021 yılını 192 milyar lira açıkla kapatan bütçeye bu yılın ilk aylarında açık oluşmaması için döviz rezervleri eksi olan Merkez Bankası'ndan 49,3 milyar lirada ihtiyat akçesi ve kar payı takviye edildi. Elindeki tüm enstrümanları tüketen AKP iktidarı 20 Aralık günü döviz mevduatlarındaki ve yastık altındaki dövizi sisteme dahil etmek için dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın bilgisizliğin vesikası inşallah sonraki iktidarlar ders alır ifadelerini kullandığı kur korumalı mevduat hesabını açıkladı.
Şu ana kadar 163 milyar liralık mevduat kur korumalı sisteme geçmiştir.
Kur korumalı mevduatta gerçek kişiler için ilk 3 aylık vade bu hafta tamamlandı. 100 bin lirayla dolar 11,6 lira seviyelerindeyken kur korumalı mevduata geçen mevduat yatırımcısının parası kurun 14,80'in üzerinde olduğu bugünlerde 127 bin liraya yükseldi. Kurun artması sonucunda %27'lik yükseliş söz konusu. O nedenle mevduat sahibine ödenecek 27 bin liranın 4 bin lirasını mevduat faizi nedeniyle banka, 23 bin lirasını ise hazine karşılayacak. Hazineden yani vatandaşın vergilerinden karşılanacak toplam paranın yaklaşık 14 milyar lira olduğu belirtiliyor. Öte yandan iktidar hazineden bir anda çıkacak paranın sorun yaratmaması için yeni çözüm olarak kur korumalıda vadelerin uzatılması için yeni düzenleme getirdi.
Ve oraya doğru bir yönelişin ivme kazanacak şekilde başlamasına sebep oldu.
Başlangıçta 21 Aralık 2021 itibariyle bankalardaki dövizlerin ve altınların sisteme dahil edildiği kur korumalı Türk lirası mevduatlarında yurt içi bireyler için süre kısıtlaması kaldırıldı. Yurt içi tüzel kişiler içinse 31 Aralık 2021 itibariyle bankalarda mevcut olan dolar, euro ve sterlin cinsi döviz tevdiat hesapları ve altın hesapları Türk lirasına dönüştürülebilecek. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun verilerine göre kur korumalı hesaplarda biriken tutar 561 milyar liranın üzerine çıkarken hesapların ilk 3 aylık vade sürelerinin dolması piyasalarda sürecin bundan sonra nasıl ilerleyeceği konusunda tedirginliğe yol açtı. Diğer taraftan mevduat hesabı sahiplerine yapılacak ilk ödemenin de devlete, dolayısıyla vergileriyle sistemin fonlandırıldığı yurttaşlara maliyeti belli oldu. İlk açılan hesaplarda yaklaşık 70 milyar lira birikti. Bu hesaplara yatırılan tutarda ortalama kur maliyetinin 11,84 lira olduğu belirtildi. Böylelikle verilen döviz garantisinin vergilerden ödenecek tutarının güncel kurla 14 milyar lirayı bulacağı kaydedildi. İktidar kar beklerken zararın boyutu katlandı.